Selam. Biliyorsunuz ki ben 1,5 ayda 20 kilo verdim. Ve bu süreçte beni en çok zorlayan şey tatlılar oldu. Çünkü tatlıya asla dayanamıyorum ve çok seviyorum. O yüzden böyle canım çektiğinde sizinle evde yaptığım ve gerçekten tatlı yediğinizi hissettiren ara öğün tarifimi paylaşacağım. Öncelikle 4 yemek kaşığı kadar irmiğimizi bir tencereye alıyoruz. Ve üzerine 1,5 su bardağı süt ekliyoruz. Yani siz ölçüyü ne kadar tüketecekseniz ona göre yapabilirsiniz. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı kadar bal koyuyorum. Varsa bal, yoksa pekmez de koyabilirsiniz. Keçi boynuzu özü de koyabilirsiniz. Sonra üstüne 1,5 yemek kaşığı kadar kakao koyacağım. Kakao sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Ben bazen koymuyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar kakaomu da koyup ocağa alıyorum. Şimdi ocaktan aldım. Zaten 5 dakikada falan oluyor. Size kıvamını göstereceğim. Kıvamı şu şekilde olmalı. Şöyle bakın. Yani alıp yuvarlayabileceğiniz şekilde. Şimdi bunu soğumaya bırakıyoruz. Şimdi lapam soğudu. Ben içine 2 tatlı kaşığı kadar da labne ekliyorum. Zorunda değilsiniz. Ben sadece evde olduğu için ekledim. Sonra böyle top haline getiriyorum. Evde varsa fındık ya da Hindistan cevizine şöyle bulayabilirsiniz. Bulama zorunluluğunuz yok. Ben görsellik <laughs> için böyle yapıyorum. Ve son hali bu şekilde. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor ve tatlı krizlerinin önüne geçiyor. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Instagram'dan da post olarak tarifi atacağım. Orada da tariflerimi falan paylaşıyorum. Beni oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Öptüm.